Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün Zombie Strike'ın onuncu bölümüyle karşınızdayım. Sezon finali de diyebiliriz arkadaşlar. Dünkü bölümün hemen ardından çekiyorum. Buradan da eksi bir puan da vermemiş. Şuradan bir şey var mı diye bir bakalım. Galiba burada da bir şey yok diye tahmin ettim yani. Cephanelik. Bunlar ne işe yarıyor onu bilmiyorum ki. Bunu da harcamayacağım. Ba- bakalım. Bir sefere çıkalım. Seviye zorluyuz çok. Senin yerine bir sen gel. Sen öne, sen arkaya. Aynen şöyle bir savaşma taktiği deneyelim. Bu bölüm arkadaşlar gene bir on dakika sürecek. Ya da elliyi mi öne alsaydık? Bunu kaybedersek eğer arkadaşlar onu alacağım. Sakın, sakın. Bir elli önünde alabiliriz. Bir tane aldık ama çok zor ya. Bizim bunları yenmemiz bu seviyedeki yerle çok zor. Ve bizim üç dört tane elli altı seviyemiz lazım. Robot öldü işte zaten iş bitti. Buna taktik ne olabilir diye düşünüyorum ama şu an mesela haydi. Ah be, bu sefer birazcık sanki olabilir netisi var. Savaşalım. Şöyle bir şey yapalım. Siz ikiniz kalkın. Şöyle bir savaşalım. Olmazsa endeki ikiliğimizi arkaya atacağım. Arkadaki öne alacağım. Taktik üzerine taktik. Neden olmasın? Mesela şimdi birazcık da zorladık mesela. Bunları yenme bölümü olsaydı. Şu arkadaki dörtlü çok tehlikeli ya. Sakın sakın. Eyvah. En güçlü ikilimiz öldü.
Finito. Güzel bir iyi günler çektik. Bu sefer üç kişi kaldı. Bu taktik de tutmadı. Ne yapabiliriz? Yeni taktik. En öne şunları, en arkaya şunları. Taktikler bitmesin. Bu zaten yenemezse işimiz zor. Arkaya elli adam kadını almamız lazımdı. O can yeniliyor en azından. Arkadaki vurursa yandık. Hepsi yeşil şey. Sakın, sakın, hayır, sakın. Ve bir iki tane daha güçlü olsaymış sanki alabilirdik. Bir tanesi çok güçlü kaldı ya. Oy, güzel vurduk. Evet, haydi. Alabiliriz. Alabiliriz. Şu an bir ihtimalimiz var. Aldık. İşte taktik dediğiniz budur. Yani şu iki karakterimizi zorlarsa arkadakiler en arkaya alacağım. Bu çok iyi oldu. Çok iyi oldu yani. Öyle böyle iyi olmadı yani. Şimdi ne yapalım? Sonra bir giriş yapalım. elli ikinci seviye gelecek. Arkada durumları bakalım iyi mi olacak? Onu hep birlikte göreceğiz. kırk üç olmamız iyi oldu. Karakterimizi bastırabiliriz iyice. Bu sefer seviye hepsi elli iki geldi. Arkadaki çok tehlikeli vuruyor. Tamamdır. Şu an bir fena değiliz. Öndeki bir askerimiz ölecek derken öldü. Sakın. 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 Bir bir kişi daha öldü. Can yenilendi ama yenileyenin canı çok az.
Sakın, sakın. Güzel bir vuruş yaptık. Eyvah, eyvah. En lazım olan askerimiz öldü diyebiliriz. İşimiz çok zor. Ayakta tutan robot olacak. Aha bir tane kaldı, kazandık. Dediğim gibi robot ayakta tutan karakterimiz olacak dedik. Tuttu da. Sonraki seviye çok zorlu. Oy, beş bin tane daha mı verdi? Onu anlayamadım. Buradan aha bunlar da gelmiş. Davet et. Biliyorsun maymun gelmiş. Artık her ne dersiniz. Hasta maymun. Bir kuşa bakalım. iki yüz oldu. Fena değil. Diğeri kimdi? Diğeri kimdi ya? Unuttum gitti hepsi. Buradan çıkartamayayım. Şu değil. Şu ikisi sanki iyi oyuncu gibi duruyor. Ah şu geldi. Yani şu iyi midir bilmiyorum ama yani buna göre, bu savaşçıya göre bu da bayağı geliştirilebilir. Şimdi ne yapalım? Şuna bir basalım. Bir evrimleştir bakalım. Oy yetmiyor. iki yüz lazım. Ama kısamıyor. Tamamdır. Şuna bir basalım. otuz oldu. Evrimleştir.
Gelişti mi onu anlamadım. Tam kırk seviyeye kadar yükseldi. Sonunda bitiririz. kırk seviye. Diğer lisans süreti falan daha çalışmıyor. Sonraki seviyeye bir gidelim. Bir tanesini çıkartıp onu alabiliriz. Mesela bir merak etmiş, merak ettim. Nasıl oynayacak? En düşük kırk. Sen yerine sen gel bakalım. Bir bakalım nasıl savaşacak. İşimiz zor. Ama neden olmasın? Çünkü robotun tayfasından geldiğine göre o bayağı etkili vurdu. O karakteri değiştirebilirim. Eyvah. İçeri vurmuş çok kötü ya. Bizimkilerden bir tanesi çok içeri vuruyor karakter. Sakın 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 ölme. En ümit bağladığımız üç kişi kaldı şu an. Hatta iki kişi diyebiliriz. İşimiz zor. İşimiz bayağı zor. Güzel. üç tane kaldı ama bizim can yenimesi lazım. Sakın öldük. Şöyle bir şey yapalım. Yükselsek. Nasıl ya? beş tane şey var. Ha, şundan da istiyor. Saati. Okey, anladım. Yani bu taktikte bir iki tane taktik deneyelim. Buraya sen gel. Buraya da sen gel. Bir şöyle bir savaşalım. Birazdan bitiririz. Bir iki tane daha taktik daha deneyelim. Olur mu olmaz mı diye.
Ama her türlü öne de güçleri koysak işimiz zor. Olmadı bir tane iki tane güçlü öne çekip de yaparız son kez. Vur, haydi vur. İşimiz zor. Bayağı zor. Arkadaki bizim adam iyi vuruyor ama robot hiç iyilik götürmüyor. Sakın. Sakın sakın ölme. İki tane kaldı, o alacağız mı? Sakın sakın. Evet, güzel aldık. Hiç olsan ümidim yoktu. Oy, çok güzel. Zamanında. Tam kemir arkadaşlar, zamanında. Bir tur daha başlayalım. Şunu yükseltebiliyoruz mu? Hayır. Tamamdır. Bir tur daha ilerleyebiliriz. Ayar'a bakalım. Şu diriş bayağı ilerleyeceğiz. Çok yolumuz uzun. Ama çok zor. Bayağı zor yani. Şu taktikten ilerleyelim. Bakın rakip nasıl vuracak? yedi yüz. Bir vurmuş kötü. dört kişi çok kötü vuruyor. Arkaya çalışmamız da lazım. Çok kötü vuruyor. İşimiz yani bu turda bayağı bir, bir tık zor. Sakın. Bir kişi en fazla bir kişi alabiliriz. Güzel. Arkadakiler kaldı ama arkadakiler bizi rahat taklit eder. Ay, kazanabiliriz. Şu an bir ihtimal kazanacağız. Uy, kazandık. Ya bizim o ortadaki ikilimiz duvar adeta. Experience verdi. Ekstra şey de verdi. Sonraki seviyeye doğru bir ilerleyelim.
Bu bölüm özel bir yirmi dakikalık bölüm daha yaparım arkadaşlar. Zaten sonra izlenmeye göre de karar vereceğiz. Hafta bir dahaki ay zaten farklı oyun oynayacağız. Ücretsiz seri olarak, Steam oyunu olarak. Şimdi öndeki o kırklı adam şu an kuvvetli değil ama ellerde coşabilir. Ellerde belki coşabilir. Robot kadar. Sakın, sakın. En yüksek o öndeki adamı çıkaracağım. Sakın ölme. Güzel bir kişi aldık. Güzel bir kişi gitmeden işi bitirelim. Uy güzel. Bu vuruş güzel oldu. Sakın. Oy bizden de en kuvvetlisi öldü. O kadın öldüyse işimi çok zor. Yıkılmam. Bir tane kaldı. Hayır ya. Hayır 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 hayır. No. Tamam, şu kadının şunu çıkartıyoruz. Şunu koy. otuz seviye sonuçta. Belki bir işe yarar. Haydi bakalım. otuzlu direkt ölüyor ya. otuzlu birazcık arttırmamız da lazım. Güzel. Bizim şu can yenileğinin iyileşmesi lazım. Ona taktik olarak can yenileyini yaratığın yanına alabiliriz. Bir turda öyle deneyelim. O kadın tekrar öldü ya. Mesela erken öldü. Haydi sakın. Çok zor. Baya dört kere vurdu zaten, işimiz pert. Bu sefer çok çabuk öldük. Ne yapalım? Böyle değil, şöyle yapalım. Senin yerine seni alalım.
Bir de benim denesek, bir, bir de bir de deneyelim. Belki olabilir. Olmazsa bir de soldaki adamı çıkarttıralım. kırk seviyelik olan mavi olan adamı. Komiseli. Öndeki direkt ölüyor ya. O biraz kötü. Canı yenilet. Güzel, canı yenilettik. Güzel. Ha, bir tık fena değiliz. Bizim o kadını öldürecek ya. Şu an yeni taktiğimiz şu olacak. Hayır, şunu mesela şöyle yapabiliriz ve iki tanesi elli önüne alırız. Olabilir. Mesela şöyle. Bir de bir deneyelim. Olmazsa da bölümü bitiririz arkadaşlar. Güzel vuralım. Biz iki kişi eksiltirsek eksilmeden bir ihtimal kazanabiliriz. Sakın. Güzel. Bir öne çalışsak sanki daha iyi olmaz mıydı? Bir elindeki bir kişi aldı. Oha, direkt hepsi öldü. Bu taktikte başarısız. Başarısız aynı. Arkadakilerden ikisi ölmeden bizimkiler çok zor. Tabii ölmeyecek ama derken ölmez dedik ama öldü hemen. Olsun, şu ana kadar ben çok iyi savaştık ya. Bunun için de mi savaşacağız? Ön cepheye şu ikisi, arka cepheye şu ikisi, şu, bir de şu. Bakalım bu ne olacak? Oha iki yüz yetmiş mi? Oha iki yüz yetmiş mi? Nasıl alacağız ki bunu?
Tamamdır. Geç yani. Bunu zaten yine her şey helal olsun diyecektim. Başka Noni fabrikası. Sonra ne şehri bilmiyorum. Tıkladık boşuna. Cesur Başkan. Yok, sizi seni yenmek de zor. Kahraman davetten altı tane var. Hepsini bir davet edelim. Sonra bölümü bitiririz. Yetersiz soda. Tamamdır. Üç şey geldi. Kalan on. Hepsini bir davet edelim. Veya geri bilemedim. Uy, şurada T iki geldi bana. Bunu hep çıkan şeyler ya. Uy, şurada falan durmuyor. Kaç? kırk oldu. Ya bunu da alabiliyoruz. Okey, anladığım kadarıyla. yüz var, yirmi var. iki yüz on beş. İşte bir şey hiç olmuş. üç bin üç yüz. Bunları çağırabiliriz. Daha çok biriktirerek. Tamamdır. Yeni karakter şu gelmiş. beş yüz on beş. Bu altı bin ama bu kırk seviyede altı bin. Bunu da bir basalım. Bayağı iyi bastık. Sonra giyin iki bin. dört yüz kırk dokuz, altı yüz. yedi yüz oldu. Sonra mesela bu da biraz güçlü, güçlüleştirdi. yedi yüzü dört yüz. Okey. Bir kuşa bakalım. Can coştu bayağı. bin yüz, dört bin, on altı bin. Çok etkisi oluyor. Bilemedim.
Bu da bayağı etkili. Şunu da bir başlayalım. Bayağı her şeyi harcadık, bitirdik arkadaşlar. Görevler en az on sekiz bin. Bak şu an sevdim o on sekiz bin puanı. Bunu vereceğim için ben bunu vereceğim. Ama on sekiz bin puan kullanmayayım. Eksi bir puan gelirse onu da kullanacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir yirmi beş dakikaya yakın bir video oldu. Bu seriyi çok beğenirsiniz arkadaşlar. Peş peşe yani iki ay boyunca bir on bölüm daha gelebilir arkadaşlar. Ama önümüzdeki ay büyük olasılıkla Smash Legend serisi gelecek. Onu da hatırlatmış olayım. Beğeni patlamış yapmayı unutmayın. Bu serinin hakkındaki yorumlarınızı da mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.